Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Nereye hazırlandın böyle? Mayonu giymişsin gene. He?
Havuz.
Havuza mı?
Evet, büyük havuz.
Büyük havuza mı gidiyoruz bugün? Bunları ne yapacaksın? Şişirecek misin bunları?
Evet.
Oo, çok güzel.
Bak.
İyi de bunlar zaten iyi Elif bu. Şişirmeye gerek yok ya. Şişirelim biraz daha.
Evet.
İyi hadi bakalım. <laughs> Gerek yok değil mi? Baksana normal bu. Ya, tamam şunu biraz şişirelim. Öbürü tamam da bunu şişirelim. Hadi tut bakayım. Bas bas, olur olur. Hadi bas bakayım. Daha sıkı, daha hızlı, daha hızlı. Sen şişmiyor, bunun içindeki havayı çıkartıyorsun resmen. Dur bakayım dur. Heh, zıpla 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 öyle. <laughs> Zıpla zıpla zıpla, tamam. Tamam olmuştur herhalde, olmuştur. Heh, yine zürafayı kucakladın ha. Hadi bakalım koştur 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 çabuk. Gidiyor muyuz?
Evet.
Senin anne kedi yatıyor bak orada.
Anne kedi.
<laughs> Evet anne kedi. Kara kedi. Hadi. Elif hiç güneş kalmamış. Acaba daha mı iyi olacak böyle, daha mı kötü olacak acaba? Olur olur. Bak bakayım suya. Eğer su soğuksa hiç girmeyeceğiz. Soğuk mu? Bak bakayım. Soğuk. Hadi gidiyoruz eve. <laughs> Aha.
Sonra.
Soğuk değil mi? Evet soğuk değil, soğuk değil. Hadi. Değil değil. Sen kolluklarını getirmedin mi bugün? Kolluksuz mu yüzeceksin? İyi hadi bakalım gir. Gir hadi o zaman. Gir bakayım yüzebilecek misin bir göreyim. Hop. <laughs> Hayır tutmayacağım. <laughs> Hadi zürafayı atayım da onun üzerine atla. Dışarıdan. Karşıya mı koyayım zürafayı? Ya bence buraya atalım. Buradan böyle koşarak gelirsin. He?
Yanlış.
Yarış mı?
Evet.
Karşıya kadar mı? İyi hadi bakalım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, <laughs> 8. Yoruldu, yoruldu. Tutacağım mı elimi? Hayır.
13, 14, 15. <laughs> Yoruldun mu? <laughs> Yoruldun. Gösterme öyle dilini, ayıp. Oraya kadar mı? Biraz dinlenseydin. Dinlen biraz, ondan sonra gidersin. Gel tamam, git hadi. Hadi bakalım, tamam. <laughs> Ayaklarını çalıştırmıyorsun. Ayaklarını az çalıştırıyorsun. Daha fazla çalıştır ayaklarını. <laughs> Yoruldun Elif. Bravo sana. Aferin sana. Aferin sana. Hadi çık da dışarıdan atla bakalım yeniden gel. Çık. Dışarıdan atlarsın. <laughs> Aslında saçların ıslandı artık. Buna gerek yok ama başında. Kalsın mı?
Evet.
Ama düşecek, onu düzeltelim istersen gel. Gel onu düzeltelim gel. Ver elini. <laughs> Hayır hayır hayır, ıslatma beni, beni ıslatma. Anneye mi gideceğim? Elif ayaklarını çırp, ayaklarını. <laughs> Gel. Hadi çık dışarıya artık. Dinlen biraz, çık.
Hayır.
Gitme artık o tarafa canım. Gel buraya, yoruldun işte. İki elinle birden. Çup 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 çup. Evet. Çup çup. Evet evet, işte öyle. Heh. Evet. Gördün mü? Yoruldun artık. Hadi gitme o tarafa. Çık. Çık, zürafayı koyayım. Zürafanın üzerine atla.
Tamam.
<laughs> Hadi.
İstiyorum.
İstiyorsun. Bak şimdi atacağım ben zürafayı. Çok uzağa atmayacağım bak. Senin vurabileceğin kadar uzakta olacak. Ona tekmeyle, tamam mı? Oo, çok uçtu gitti.
Zürafa uçtu gitti. Sen geri gel. Geri gel, buradan gidip alırsın onu. Ne kadar hızlı gitti Elif o. Çok uzağa gitti. Ha, çık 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 da dışarıdan alır gelirsin. Koş buradan git al gel. Kızım oradan gidemezsin. Çok uzakta ya. Bak. Tamam mı? Vuracaksın iki ayağınla buna. Dur. Bak şimdi. Bırakacağım şimdi. 1, 2, 3. Devrilmedi, gördün mü? Devrilmedi ama çok uzağa gidiyor. <laughs> Gel. Vur.
Anne dayı tabii yap ya. Anne bu da yap ya çıkar. Baba sıcak oha. Baba. Abi siz hayvan büyük mü koyuyorsunuz?
Koş hadi atla ben sayayım. Oradan koş atla ben sayayım.
Kalk kalk. Ben gelmedim.
Hayır. Çalıştı kollar işte.
Batmıyor lan. Gördün mü? Bak bak. Batmıyor.
1, 2, 3.
Ne oldu? Mağarası.
Yeni yeni.
Batman batman, korkma korkma. Nefes alma.
Yok korkmuyor. Biz korkuyoruz, o korkmuyor. Bak.
O da yüzmeye başlayacak mı?
Yok. Seni zürafaya atacağım, dur. 1, 2.
Sen Ali sen bana baksana.
<laughs> Hadi.
Baba ne yaptın?
Hop.
Baba ne yaptın?
Hop.
Baba. Ne yaptın baba?
Evet evet yasak.
Baba ne yaptın?
Şeyinden atlayacaksın bak. Üstünden atlayacaksın, tamam mı? Hadi bakalım nasıl yapacaksın. 1, 2, 3.
Baba bilmiyorum abi.
Üstünden.
Al zürafayı alabilecek misin? Buraya. Otur. Çık, çık, çık hadi bir daha deneyelim. Çık.
Baba niye gelmiyorsun?
Hadi.
Çıktın mı ben üşüyorum.
Bye bye kisses.
Görüşürüz.
Bye bye kisses.